Sevgili çocuklar, merhaba. Bugünkü dersimiz 3. sınıf Hayat Bilgisi. Hayat Bilgisi ders kitabından sayfa 120'yi açalım çocuklar. Bugün sayfa 120'deki Cumhuriyet ile birlikte metnini işleyeceğiz. Hazırsak metnimizi okumaya başlıyorum. Cumhuriyet ile birlikte. Sınıf başkanınızı nasıl seçtiğinizi anlatınız. Evet arkadaşlar, sınıf başkanımızı nasıl seçiyorduk? Evet, sınıf başkanımızı, sınıf başkanı olmak isteyen kişilerden seçiyoruz. Nasıl seçiyoruz? Kimin başkan olmasını, hangi arkadaşımızın başkan olmasını istiyorsak ona parmak kaldırıyoruz veyahut da bir kağıt üzerinde kimin başkan olmak istediğinin adını yazıp kağıdı kapatıp öğretmenimize ne yapıyoruz? Veriyoruz. Kim daha fazla oy aldıysa, yani kimin ismi daha fazla yazılı ise sınıf başkanımız o oluyordu, değil mi arkadaşlar? Şimdi metnimizi okumaya geçebiliriz. Zeynep, ülkemizin yönetim şekli olan Cumhuriyet ile ilgili bir ödev hazırlıyordu. Kitaplardan araştırma yaparken Cumhuriyet'in en iyi yönetim şekli olduğunu okudu. Bu konuda dedesinden yardım alabileceğini düşündü. Kitabını alarak dedesinin yanına gitti. Zeynep, "Dedeciğim, Cumhuriyet nasıl bir yönetim şeklidir?" Zeynep bunu açıklamadan önce okulda sınıf başkanını nasıl seçtiğini bana anlatır mısın? Hepimiz oy kullanırız. Adaylardan en çok oy alan arkadaşımız sınıf başkanı olur. Ne güzel Zeynep. Sınıf başkanı seçiminiz halkın yönetime katılmasını gösteren güzel bir örnektir. İşte Cumhuriyet yönetiminde halk kendini yönetecek kişileri seçer ve yönetimde söz sahibi olur. Evet arkadaşlar, nasıl ki sınıf başkanı seçerken sizler seçiyorsanız Cumhuriyet yönetiminde de halk yönetecek kişileri seçer. Yani yönetimde insanlar, halkımız söz sahibidir. Metnimize devam edelim. Biz hep Cumhuriyetle mi yönetildik dedi. Sizce çocuklar, biz hep Cumhuriyetle mi yönetildik?
Bence hep cumhuriyetle yönetilmedik. Biliyorsunuz ki önceden padişahlar vardı. Padişahlık babadan oğula geçiyordu. Daha sonrasında Cumhuriyet ilan edildikten sonra ne oldu? Halk yöneticilerini seçmeye başladı. Devam edelim. Hayır Zeynep. Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edildi. Yönetim şekli Cumhuriyet oldu. Yeni devletimizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu. Mustafa Kemal Atatürk ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Türk milleti Cumhuriyet'in ilanıyla pek çok hak ve özgürlüklere kavuştu. Peki Cumhuriyet ilan edilmeden önce ülkemiz nasıl yönetiliyordu dedi? Diğer sayfamıza geçiyoruz. Devletimizin adı eskiden Osmanlı Devleti'ydi Zeynep. Devleti padişahlar yönetirdi. Padişahlık babadan oğula geçerdi. Devlet yönetiminde kararları padişah alırdı. Halkın çok fazla söz hakkı yoktu. Evet çocuklar, daha öncesinde devlet padişahlarla yönetildiği için halk yönetimde söz sahibi değildi. Ve yöneticiyi halk seçmiyordu. Padişahlık önceden de söylediğim gibi babadan oğula geçiyordu. Bu yüzden de aile boyu devam eden bir yönetim şekli vardı. Devam edelim. Dedeciğim, yardımın için teşekkür ederim. Ödevimi hazırlayıp arkadaşlarımla paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Zeynep ödevini tamamlamak için yeniden masasının başındaydı. Arkadaşlar, Cumhuriyet'in ilanından sonra toplum hayatımızı etkileyecek önemli değişiklikler yapıldı. Ödevimizi yaparken bu değişiklikler hakkında bilgi sahibi oldum. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Cumhuriyet'in ilanından sonra kadın hakları ile ilgili birçok düzenlemeler yapıldı. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi. Kadınlar milletvekili, belediye başkanı, muhtar olma hakkı kazandı. Şimdi 122. sayfadan devam ediyoruz. Cumhuriyetin ilanı ile birlikte yerleşme ve seyahat özgürlüğü devlet tarafından güvence altına alındı. Cumhuriyetin ilanı ile birlikte eğitime daha çok önem verildi. Açılan okullarda yaşlı, genç, kadın, erkek herkese okuma ve yazma öğretilmeye başlandı.
Evet çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa 123'ü açalım ve etkinliğimizi yapalım. Sorumuzu okuyorum. Cumhuriyetin ilanı ile birlikte kazanılan seyahat etme özgürlüğünün olmaması durumunda ne gibi zorluklar yaşardınız? Evet çocuklar, ne gibi zorluklar yaşardık? Düşünün bakalım. Ne olurdu? Seyahat edemeseydik, bir yerden bir yere gidemeseydik. Nasıl hissederdiniz kendinizi? Evet arkadaşlar, kötü hissederdik. Akrabalarımızı ziyaret edemezdik. Tatile gidemezdik. Bir yerden başka yere giderken izin almamız gerekirdi. Yani bunlar biraz daha böyle zor şeyler değil mi arkadaşlar? O zaman hep birlikte yazalım arkadaşlar. Bir yerden bir yere seyahat edemezdik. Farklı ilde yaşayan akrabalarımızı ziyaret edemezdik. Evet, sizler de kitabımıza yazın arkadaşlar. Devam ediyorum. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak ve koruyacak olan sizlersiniz. Evet arkadaşlar, burada bizlerden, sizlerden bahsediyor dedikten sonra diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki balık kılçığına Cumhuriyet'in ilanından sonra kazanılan hak ve özgürlüklerden bildiklerinizi yazınız. Evet arkadaşlar. Nelerdi? Bir hatırlayalım. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmişti. Arap alfabesinden Bugünkü kullandığımız Latin alfabesine geçildi. Giyim kuşamda yenilikler yapıldı. Kadın erkek eşitliği sağlandı. Takvim, saat ve ölçüler yeniden düzenlendi. Seyahat etme, mülk edinme ve yerleşim hakkı getirildi. Din ve vicdan hürriyeti getirildi. Basın hürriyeti sağlandı. Tüm insanlar öğrenim görme hakkına kavuştu. Bunlardan birkaçını, söylediklerimden birkaçını balık kılçığı etkinliğinde boşlukları doldurunuz arkadaşlar. Bir tanesini ben yazayım. Daha sonrasındaki boşlukları siz tamamlayın. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi.